Çekilir? Bu kiloyla kaç şınav çekilir? Nizami.
Yani nizami çekersen yarım saat çekersin.
Yarım.
Yarım saat.
Bir alabilir miyiz?
Levo MS hastası oğlum.
Arkadaş.
O yüzden kilo almış dediniz. Ben öyle biliyorum yani.
O nizami
<clears throat>
Çok şaşırtıcı.
Sen kaç tuttun Ahmet?
Oo, o gerçek miydi? Ha, şopmuş, ben diyorum bu nasıl bir... Şop şop, pardon. Ben de dehşete düştüm.
Sen kaç tuttun Ahmet?
Güzel, montaj güzel. Montaj güzel.
Şimdi Levent'in bugün sporunun ilk günü olacak Antalya'da. Biz de kahvaltısını hazırlamaya gidelim. O yayında şu an.
Böyle vlog çekenlere çok özeniyorum ya. Özeniyorum dediğim helal olsun yani. Ağzıma sokup video çekmem asla.
Aha.
Be careful, because I nicked myself the other day.
I know, I'm kind of scared.
There you go.
Getirdik.
Peynir dün de vardı, bugün de var abi. Umarım kedilerindir peynir. Ben Levo'ya şeyden ulaşacağım. Baktım bugün beni takip ediyormuş. Peynir yememesini söyleyeceğim.
Evet, Levent de yayındaydık. Afiyet olsun.
Görüşürüz aşkım. Ellerine sağlık. Öpüyorum seni paşam. Evet agalar. Buyurun bakın kim var yanımda. Küçük Rain'le birlikte ne oluyor koyayım, sporumuz başlıyor. Bugün ilk gün. 10.06.2022. Ahmet'i de ikna ettim.
Levo İzmir'de oturuyor. Jahrein Antalya'da oturmuyor muydu ya? Nasıl buluşuyor bunlar? Biz peyniri dışlıyoruz abi. Peyniri ve salama, özellikle salama sosuyla biz savaş açtık. Levo taşındı mı? Ha. Tamam. Ben bilmiyordum bunu. Dedim bunlar nasıl bir araya geliyor? Geçen de taciz videosunda beraberdiler ya. Tamam, teşekkürler. İzleyeceğiz, izleyeceğiz. Bir şuna bakayım ben. Tamamen size göre hareket ediyorum. Komşular.
31. Bu göbekler gidiyor artık. Komple. 31. Artık sağlıklı, amuda kalkarak şınav çekebilen bireyler olacağız.
Videonun sesi kısık, bizde kısık değil, onu söyleyeyim de mikrofon yok ya.
Kaç çarpı Artık sikmeyin. <laughs> Sitenin adını verdim zaten, artık çekiyorum abi. Anasını s***imizi yaptıracağım. Bu salonda geldi.
Ya. Ben ona eşlik ediyorum. Ağlıyor 2 gündür. Ne olur diyor.
Ne iş?
Ben şu an isteğim karşıtı buraya getirildim.
Yalan söyleme. Tabii ki de öyle olacak. Bunun erimesi lazım oğlum.
Tehditlerle.
Peynir boş bir şey ya.
Evet, sağ.
Yemeyin yemeyin.
Şimdi arkadaşlar şu anda 140 nokta kaçtı? 143.3 kiloyum. Yani tam kıvamındayız şu anda.
Oha!
Neyin kıvamındayız?
140 kilo mu?
Tam böyle spor yapıp kendine gelmek.
Tuna Tavus'la aynı neredeyse.
140 mı abi?
Kesinlikle 140 spora başlamak için.
Evet. En ideal kilodur.
Evet, öyle değil mi abi?
Bağış için ByNoGame slash destekle slash testo taylan.
Mide balonu atıldı.
Boyu uzun ama.
Yok, ben de karşıyım zaten ama durumuna yani.
Levo'nun da boyu uzun, 140 kilo durmuyor.
Peki bu kiloyla kaç lira çekilir? Bu kiloyla kaç lira çekilir? Nizami.
Ya nizam çekersen yarım tane çekersin.
Yarım.
Yarım tane olur.
Bir alabilir miyim? Arkadaş farkında değil. <laughs> Kimle konuşuyorum?
O nizami değil ama.
Nasıl istersin?
Ellerinde alalım.
Tabii ki, tabii ki.
Şınavı güzel çekiyor ha.
Harika ya.
O kas çoğulacak mı?
Çok iyi abi.
Adamsın Burak.
Şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı. Süper abi.
O kas abi.
Levo da Jaho da alt vücutta harbiden sağlam bir şeyleri var yani. Genetik olarak oraya toplamışlar bütün depolarını.
Bende yok.
Монстр, бля.
Abi sen şimdi?
Yaptın mı daha önceden spor?
Tabii.
Tabii ki de. Ben ciddiyim orada. Kilo işte bu için.
Hayır yani
Eski vücudu efsaneydi.
Yalan söylüyor, eşlik etmek için yalan yalan.
gerçekten özellikle yani 50 kilo öyle bir şey yok değil mi?
Yok abi, öküz gibi
Var var. Bak mesela.
Abi harbi kendi yalanına inanıyor olabilir mi acaba ya?
Şizofren.
Ya bana sor. Senin için geldim Ahmet.
Deli lan. Deli bu arada ya.
Allah.
Gayet öküz gibi.
Abi yani birisi <laughs> yani 50 kilo almış olamaz mesela.
Aynen. Bacaklar o kadar kiloyu taşıyınca kalflar maflar da gelişiyor. Ben bir ara yağlanmıştım, kalflarım büyümüştü çalışmadan.
Bir götünü küçültebilir.
Doğru diyor.
Ne kadar kilo verirse versin.
Yo yo, hemen küçülür o, ben sana söyleyeyim.
Benim 3-4 ayım var.
Küçülür o.
Götü beceremiyor.
Benim amacım bu arkadaşın.
Ama kandırıldım ben az önce.
Tamam, Ahmet'in de ölçümünü alalım.
Şimdi sol ayak.
Sen kaç çıktın Ahmet?
Intro yapacağız. Yayınlara intro lazım dediğin doğru ya.
Evet. Kafa kafaya. Şimdi ama yağ oranı önemli olan.
Bekletmemiz lazım insanları biraz.
Kaç çıktı yağ oranı?
Bu oranın %91'lerde falan ya bana yakın.
Bu hocanın vücudu sağlam ha.
Arkadaşlar.
Ne diyorsunuz?
Okey, Ahmet'inki ne
Diğer
Vücut yaptıktan sonra bu.
zaman çıkar?
Levo'nun.
Ha, ben başlıyorum.
Bunları olmadı şey yaparız böyle yan yana koyarız başlangıç diye.
Levent, Levent yardım et.
Ama o da şey bugün itibariyle sürekli olacak.
Levent yardım et. Tutamıyor.
Abi. Nizami yapmaya çalışıyorum abi. Ne alakayız?
Burada da kas oranı iyi.
Ben sana dedim abi, ben yıllardır hareketliyim. Zaten bir şişko değilim ben.
Yağ oranında %35.
Yavranın Levo'dan daha mı düşük yani?
Alet çok gerçekçi olmaz ya.
Yağ oranı
Bu söyleyeyim %3, %4 satma payı olur.
Oynama olur yani bayağı.
yani %35 Jahrein'in vardır ya.
Onu kesinlikle söyleyeyim yani. Ama iç yağlanman senin fazla.
Jahrein'in vardır baba.
Ne?
İç yağlanman fazla.
İnşallah.
Ki buna sen de ancak yemekle müdahale edebilirsin yani.
Kolesterolüm var Ahmet.
Yani beslenmeye dikkat etmezsen o çözülecek bir şey değil.
Beslenmeye dikkat etmen lazım.
Bunu da göster.
%37.
Bu da Ahmet'in arkadaşlar.
Hı.
Biliyorsunuz klasik ölçüm.
Hı hı. Adresi yazıyor mu?
Evet, Ahmet sen eşlik edecek misin buna?
Hayır.
Başlangıç formumuz ve 3-5 ay sonra.
Ben ona kendim farklı bir video yapmayı düşünüyorum.
Yapacağım tamam.
Evet.
Normalde kolay değil benim için bu kiloda üstümü çıkarmak ama çıkaracağım.
Oğlum Levo.
Zaten Instagram'da before after'ım var bir tane. Daha önce yaptım 50 kiloluk değişim.
Heh. Bak dün bu sağdakini. Oğlum soldaki ne lan? Lan soldaki var ya. Şey. Bak soldaki kim? Hemen açayım size. Bekleyin bir. Hızlı ve öfkeli.
Fizikten buna iyi geçmiş vallahi. Efsane bir filmdir bu arada. Zaten bu film bilmeyen yoktur herhalde zaten. Ben de kimsenin bilmediği bir filmmiş gibi anlattım da. İnanılmaz ya. Terlikler de değişmiş. Levo şurada çok iyisin ha. Ve burada daha yağ oranı da yüksek ha. Demek ki biraz daha verse yüzünde et kalmayacak.
Kendimi bir canavar
Evet, soldakinden daha kilolu şu an.
ya da hayvan gibi hissediyorum.
Yoğurt. Abi ergenlik bittiyse bence süt falan içmeyin.
Vücudumdan nefret ediyorum ve böyle olmamam gerektiğini biliyorum.
Gösterecek mi acaba?
Ama acıktığım zaman neler hissettiğimin ya da değişmek istemenin bir önemi kalmıyor.
Michael'a istediği şeyleri mutlaka yedirmeliyim. İstediğini yiyemezse çok öfkeleniyor.
Küçük çaplı öfke krizleri geçiriyorum.
Niye kolay değil ya?
Bu kadar
Yalnız az önceki before after'daki kolları molları yoktu. Burada gene kollar var. Kas kütlesi koymuş. Öyle yalanmış.
İnsanlar da bu vücudun formu bu kadar kötüyken insanlar bu konularda özgüvensiz olabiliyorlar.
Ben göstereceğim.
Onlara biraz motivasyon olsun diye diyorum.
Anladım.
Ben açıkça söyleyeyim size, ilk spora gitmeye başladığım
Oğlum yalnız adam şey durmuyor yani, böyle güçlü duruyor fark ettiyseniz. Böyle çok hantal durmuyor. Omuzlar momuzlar geniş.
zaman burası böyle sallanıyor işte, koşu bandında bilmem ne, insanlar bakıyor mu bilmem ne muhabbeti oluyor.
Bu adamda jinekomasti yok.
Bu kesinlikle ve kesinlikle sizi geride tutmasın yani bu tarz düşünceler.
Yağlı sadece.
Boş verin abi çünkü bir şeyler yapmaya başlamanız lazım değişmesi için. Gördüğünüz gibi şu anda yandan bu şekilde göbeği salıyorum şu an tamamen hiçbir kaslarım yok.
Gitarlarla ilgili video. Kanka hiç sırası değil şu an. Ama öyle bir şey demedim, bilmiyorum.
Arkadan baktığınızda böyle gördüğünüz gibi yağlar çok fazla, kalçayla ilgili bir şey yok.
Dur.
Göt çok iyi ya.
Kalça inanılmaz. Bu yandan da böyle.
Şunu da değiştirmedik mi ya?
Bu kadar yağlı biri var mı chatte? Ciddi ciddi. Oğlum eski vücudu iyiydi. Bak siz farkında değilsiniz.
O değil de sırtındakini değiştirelim.
Bende de var, bunları değiştirmem. Ay sırtındaki çok
Sırtımdaki 16 yaşından lisede sınıf arkadaşım yaptı.
Ben 144 kiloyum.
Oğlum bu ne?
Öyle.
Dünyanın en seksi.
Neden yani?
Bu ne?
Çocukluk şeyi anime. Evet dostlar, başlıyoruz. Ahmet burada, bakın bunu samimi söylüyorum. Bu kiloları vermezsek dostlar olacak şeyler belli. Şeker, kolesterol.
Bu kadar kilolu olsanız soyunur musunuz? Fenomensiniz. Ünlüsünüz. Ben açık konuşayım. Yani böyle bu kadar rahat soyunmazdım lan. Bir derdim şu halime bak. <clears throat> Ben de soyunmazdım. Helal olsun Levo'ya.
Kalp damar hastalıkları. Kalkıyorsun, basıyorsun ve mideni tutuyorsun. Bu kadar. Let's go. Dostlar, buraları güzel güzel hızlıca geçin. Sizler de bir başlangıç düşünüyorsanız. Bakın ben gittim.
Ses çok kötü videoda yalnız.
Beslenmeyle ilgili de yardımcı olacağım bu tarz vloglarda. Sabah kahvaltımızı zaten Barbal'ın ben yayındayken güzel elleriyle hazırlayıp getirdi. Utanacak, çekinecek bir şey yok. Bir şeyler yapmaya başlamadan hiç olmuyor biliyorsunuz. 10 dakika kardiyomuz.
Ben Ahmet abiyi merak ettim de.
Kardiyo da demeyelim bunu. Yavaş yavaş ısındırıyoruz şu an. Antrenman yapıyorum. Şu anda
Oğlum şurada efsaneydi ya.
kiloda olmamın sebebi talihsiz olaylar yaşandı. Hem teşhis koyuldu ama şu anda resetledik mentali. Antalya'ya geldik. Basmaya devam. Okey dostlar, ısınma.
Ekranda gözüküyor bağışlar bundan sonra. Düzelttik onu.
Bütün kas gruplarımızı ufaktan ısıtacağız.
Kanka bu adamlar da bence jinekomasti yok ikisine de. Görmedim ama.
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
Jahrein daha yağsız duruyor.
Feel my leg.
Büyük ihtimalle de öyle zaten.
And my arm. Even my fingers.
Gücü uygularken nefesi veriyor olmamız lazım.
Var mı?
Gücü uygulamazken, salarken
Hiç görmedim. Abone moda modlara söylerim, abone moda alırlar ama şu an yayının başı.
bu. Şimdi bir sonraki hareketimiz burayı sıkıştırmak amaç. Bende öyle bir göğüs yok ya.
Levo yıllardır spor yapıyor ama kardiyo ile başlıyor.
Özellikle tabii omuz ağrısı.
İşte adam baştan yanlış öğrenince öyle gidiyor.
Çünkü en
Ama Levo şu anki formunda sabah akşam 5 öğün kardiyo yapsa gene ona faydası olur.
hassas yerler sporda hep omuz başlarım.
Donate linki arada modlar atıyor. Tevez'den nefret ediyorum ya. Özür dilerim Tevez sevenlerden. Şortu çok iyi yalnız Ahmet abinin.
Normalde alt vücut için duruş yaptık ya. Normalde biraz daha alıştığımız zaman şunu da yapacağım.
O göt bende olsa var ya.
Götü biraz aşağıya alabiliyor muyum?
Tevez mi? Linet aman aman mı? Oğlum herkes Tevez. Bütün keşfet Tevez, artık kusasım geliyor yani. Ortada bir sanat da yok yani. Sporda iyi mi iyi? Ben dinlemem abi. Dinleyene saygı duyuyorum. Ben sevmiyorum. Her zaman Türkçe pop.
Şu an
Tabii ki de Linet. Adamsınız. Tevez'le zaten Linet'i kıyaslarsanız o sizin ayıbınız. Linet'le inşallah bir YouTube videosu ayarlayacağım.
kanka normal yapsam olmaz.
Antrenmana
Peki, güzel. Yoruyorsa direkt bırakabilirsin.
Levo'nun özgüveni adamdır. Levo sağlam bir karakter. Hani geçmişte yaşadığı şeylerde.
Kafi olabilir. Kafi kafi. Eylem. Yeter yani. Nereye hissediyorsun? Yani oldu değil mi? Evet. Tamam. Şimdi bunlar 4 kiloluk arkadaşlar. Isıttık, kas gruplarını aktif ettik. Şimdi birazcık çalıştırmak istiyoruz gibi düşünebilirsiniz.
Kanka bir mikrofon kullan ya.
Burada herkes bir şeyler kaldırıyor.
Hallediyor ha. Arkadaşlar Ahmet'i
Levo bence gene dönüşür de.
Tövbe tövbe.
Ahmet abi bence yapamayacak gibi geliyor ya. Salar bir iki haftaya.
Tam 12 yapmışsan dur. 16. Yapma.
İşte
Yemeğe gideceğiz. Ama normal sağlıklı yemeğe.
Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz biliyor musun?
Ne yiyeceğiz?
150'şer gram tavuk.
Oğlum Jahrein linçlemeyin. Adamın bence spor yapması bile büyük bir şey. Çünkü vücutçulara falan sallaması yok mu Jahrein'in? Kesin vardır.
Yanına güzel bir salata.
Hayır.
Bir tam dilim çavdar ekmeği.
Nerede bulacağız bunu?
Evde Bahar Balım hazırlıyor.
Bize mi?
Evet.
Benim ekmek beyaz olsun.
Adamsın.
Beyaz olmuyor maalesef.
Bence de tevezlemez beni takip eden biri.
Tam buğdayda Kanarya durumdayız. Şu an müthiş. Adam jet olarak doğmuş.
Formu iyi lan.
Amaç kolu çalıştırmak değil burada. Amaç bak şu bölgeyi sıkıştırmak.
Çok güzel dinliyor ama ya. Full saygı.
Anladın mı? Dik durmaya çalışıyoruz. Amaç dediğim gibi olabildiğince sanki şurayı böyle sıkıştırmaya çalışıyormuşsun gibi.
Biraz... Aa, jinekomasti var lan. Var var.
Gücü harcarken, çekerken gibi düşün.
Ya
Ve boşluğa bırakırken nefes alıyorsun.
Çok da derin çekme.
Çalışman lazım. Evet, başın döner.
Ama çok iyi gidiyor Ahmet'e.
İlk antrenmanı bu.
Evet.
boş mu yapıyorlar ya?
Sonrası antrenman
Yaşıyor burada. 7.
6. Biraz daha öne gelir misin vücut olarak?
Salonu yalnız hiç beğenmedim ya.
Tavuk bir ağırlık çekme bir şey var mı herhangi?
Burada insan moda giremez.
Evet.
Nerede? Hayır yani omzun falan acımıyor değil mi? Şuralar falan. Tamam.
Sırtının çalışması lazım zaten.
Olabilir. Göğüs ucu yağlanması da olabilir. Direkt jinekomasti demeyeyim de.
O güzel bak. Yani en çok yapacağımız hareketlerden bir tanesi var.
Ergenlikte de yağlıysa jinekomastisi olabilir ama.
Şimdi bütün bir hareket. Arkadaşlar şu anda kapanış kardiyosu. Antrenman sonrası. Şimdi de bir 10 dakika, 10 dakika girişte yapmıştık.
16 yaşında jinekomasti ameliyatı.
10 dakika da sonunda. Normalde çok daha fazla kardiyo yapacağız.
Oha, deli misin?
Ama ilk günden çok yüklenmemek lazım. Şimdi dostlar spor sonrası öğünümüz şu şekilde.
Heh.
Bahar Balım bize spor sonrası öğünümüzü hazırladı. Gördüğünüz gibi çavdar ekmeğimiz değil mi? Tam buğday mı? Pardon.
Tam burada.
Tam buğday ekmeğimiz, salatamız
Bunlar niye hiç pirinç mirinç yemiyor lan? Dün de yemiyordu Levo eski şeyinde. Bunlar paso ekmekçi ya.
ve tavuğumuz. Öğünümüz bu. Bahar Balım'ın ellerine sağlık diyoruz ve arkadaşlar akşam
Hanım bize bu yemeği verdiğin için sana teşekkür ederiz.
Niye hep ekmek yiyor bunlar?
Gıdadan. <laughs> Ya o kadar açım ki kaç yani öğlenden beri yemiyorum.
tamam. Evet. Normalde bu değil düzen arkadaşlar.
Jeho Baba bunu yapamaz.
Spordan 2 saat önce yemeğimizi yiyeceğiz, kahvaltı.
Bu diyeti asla yapamaz.
Bugün Ahmet'in biraz işleri uzadı.
Bugün işlerim uzadı. Alfred'in falan vardı derken
Bak tabakta yoğurt var bir de.
Normalde yani sabah kahvaltı yaptın, 2 saat sonra antrenmana gittin.
Bak yoğurtla kilo verilir ama benim tercihim kendime de uyguladığım, kendi uzaktan eğitimimde yağ yakmak
2 saat beklemek lazım için. Sonrasında spor, sonrasında öğün.
Oha, bugün saat biz
isteyen adama da uyguladığım katı diyet.
12'de Ben de 12'de yedim.
12'de yedim. Saat 9 şu an.
Saat 9. Şu anda biraz uzadı yani çekim mekim derken. Akşam öğünümüz. Zaten şu an
Bak bununla da kilo verilir. Beni yanlış yerlere çekmeyin ama ne bileyim bir basmati varken basmati tam diyetlik böyle güzel yavaş yavaş sindirilir. Yoğurt, şu sebzeli tavuk, ekmek, sigara küllüğü. Ne bileyim.
şekerim düştü yani elim ayağım titriyor. Tavuk, çavdar ekmeği, yoğurt ve gördüğünüz gibi salata. <laughs> Başlayalım ölmeden önce. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu düzende hayatımızı devam ettirmeye çalışacağız.
Basmati diyette gitmez mi? Yuh.
Haftada bir de böyle cheat, biraz ödüllendirme gibisinden hem de video content için sokak lezzetleri yapacağız.
Lucy. Şimdi şunu alsana kamera.
<laughs> Harbiden.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Katı diyette böyle yoğurttur, ekmektir yok.
İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Şey gibi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Yarışmacı gibi. Ama yarışmaya hazırlanmıyorsun ama çok güzel form tutuyorsun.
<laughs> Götürüyor şu an.
Tamam hadi. Sonra evin adresini alamazlar yani.
Anlatıyorum benden koştuk anaları.
Her yer yeşillik.
Donate geliyor.
Evin adresini zaten verdin oğlum.
Bakıyorum ben.
Şimdi YouTube'a da atmayalım yani, <laughs> anladın mı?
Her yere de duyurmaya gerek yok.
Baldo şeyde çok iyi.
Evet abi. Arca Bey.
Bulk'ta çok iyi. Vücut direkt emiyor baldoyu.
Plaka milaka bir şey gözüktü mü? Allah'ını seviyorsan sansürle ya.
Bulk yapıyorsanız kesinlikle baldo yiyin bu arada.
Onu ekstra alt diye söylememiz gerekiyor ama.
Neyse ya.
Arabamın plakası gözükmüş diyorum.
Muzları çatalla yulafla.
<laughs>
Ben bunu bir daha renderleyeyim.
Abi bir daha render almam gerekecek yalnız. <laughs>
İstedim ki Antalya'ya taşınayım.
Bulk'ta gidiyor kanka. Baldo da gider, Osmancık da gider.
İstedim ki yani.
Merhaba arkadaşlar.